Target'ın bu bölümünde geçen sene Avrupa'nın yenilik başkenti olan ve dünyanın en büyük mobil teknoloji fuarına ev sahipliği yapan Barselona'dayız. Bu şehir modern kentsel çözümlerde bir numara olmak istiyor.
And just as many of us can no longer imagine life without a smartphone, authorities here are busy imagining something else.
Birçoğumuz cep telefonu olmadan yaşamanın zor olduğunu düşünüyor. Yetkililer burada bunun için uğraş veriyor.
How to develop the concept of a smart
Bu kenti akıllı bir şehre nasıl dönüştürürüz? Barselona'da akıllı bir şehirle ilgili yenilik için yapılan planların merkezinde insan faktörü bulunuyor.
Nosaltres pensem que la tecnologia disponible mai no ha estat pensada o ha estat molt poc pensada per tal de facilitar la vida de la gent, per tal de fer que tots nosaltres vivim millor.
Teknolojinin insanların hayatlarına ne kadar iyi ve pratik çözümler getirebileceğini yeteri kadar düşünmüyoruz. Mesela internet bizim iletişim şeklimizi değiştirdi ancak yaşam tarzımız yine aynı. İnternet gibi güçlü bir unsura sahip olup ve onun gibi ortak bir teknoloji kullanarak yaşam tarzımızı dahi değiştirebileceğimize inanıyorum.
Ho diré d'una manera, internet ha canviat la manera com ens comuniquem, però encara no ha canviat la manera com vivim. Per nosaltres, el fet de tenir una eina tan potent com és internet, que també és una manera de pensar, i la tecnologia associada a internet, nosaltres vam pensar que podia canviar la manera com nosaltres vivim.
Bu şehirde hali hazırda 200 akıllı proje bulunuyor ve farklı çözümler için her zaman yeni fikirler geliştiriliyor. Barselona'da 22 Et adında bir teknoloji sokağı kurulmuş. Burada uzmanlar bir araya gelerek fikir alışverişi yapıyor. Örneğin Cisco şirketi ve Şehir Belediye Konseyi tarihi bir binayı restore ederek internet, yenilik ve teknoloji merkezi yapmak istediğini duyurdu.
Las empresas tecnológicas siempre nos gusta estar donde están los clientes innovadores.
Teknoloji üreten şirketler Barselona gibi teknoloji talep eden kentlerde olmak istiyor.
Barcelona es un cliente innovador. Tiene una visión que compartimos en cuanto al uso de las tecnologías de la información y comunicaciones en la gestión de la ciudad.
Şehrin yönetiminde bilgi ve iletişim teknolojileri kullanma alanında bir vizyona sahibiz. Hedefimizin en merkezinde yeni icatlar yapmak ve bunları Barselona'da test edip dünyadaki diğer müşterilerimize göstermek bulunuyor.
Y el objetivo del centro es desarrollar nuevas soluciones, probarlas en Barcelona y demostrárselas a otros clientes en el mundo.
Burada yapılan işleri şehir için yeni hizmetler sağlamak şeklinde tanımlayabiliriz. Kurulan teknoloji merkezleri internet alanında yapılan farklı yeniliklerden sadece birkaçı. Barselona Teknoloji Merkezi'ndeki Yenilik Sokağı'nda Adobe firması bir laboratuvar kurarak diğer şehirlerinde kendi dijital markalarını oluşturması için bir ortam sağlıyor.
El piloto de Welcome Pack, el concepto que lleva detrás es el hecho de que a la ciudad llegan
Hoş Geldin paketi bu projenin ilklerinden.
Hoş Geldin paketiyle şehre farklı amaçlarla gelen ve burası hakkında hiçbir şey bilmeyen ziyaretçilere eş zamanlı olarak bilgi sağlamayı amaçlıyoruz.
visitantes y de hecho los visitantes podrían ser segmentados, aunque no se sepa quiénes son estas personas, de tal forma que en tiempo real se les puedan servir contenidos que para ellos son relevantes y de esa forma fidelizarles con la ciudad.
Bu bilgiler onlar için önem arz ediyor ve bu sayede şehirle bütünleşme adına kendilerini daha rahat hissediyorlar.
Hızla değişen dünyada Barselona gibi şehirler ekonomik büyüme ve daha iyi bir yaşamla ilgili yarışta geride kalmak istemiyor.